Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün palamut yapacağız arkadaşlar. Palamut nasıl yapılır? Ee, palamutu e, balıkçıdan aldım ben. Yuvarlak yuvarlak doğrattım bu şekilde. Yıkadım. Poşetlere koydum, buzluğa attım. Ee, burada unumuz var arkadaşlar. Ben mısır unundan da yapabilirsiniz ama ben mısır unu kullanmayacağım. Tuzlayıp mısır ununa e, önünü arkanı bandırıp tavamıza yağ koyduk. Kızgın yağda kızartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle arkalı önlü una bandırıp kızgın yağın içine atıyoruz. Evet arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Balıklarımız kızardı. Şöyle. Oo. Elimi de yaktım.